İyi günler. Star Web TV'ye hoş geldiniz. Bugün Özel Duygu Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Doktorumuz, uzman doktor Sayın Şerif Önen bizimle birlikte olacak. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle bizim bugünkü konumuz herkesin yaşamış olduğu bel ağrıları. Ama Ramazan ayının bugünlerinde hocama şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Hocam, oruç tutarken fizik tedavi yapılabilir mi? Kişiler zorlanır mı? Bu konuyu bize biraz açabilir misiniz?
Bunu sorduğunuz için çok teşekkür ederim öncelikle. Fizik tedavi bu yazın sıcak günlerine gelen Ramazan'da bazı hastaların da bize yönelttiği şekilde aslında hiçbir sakıncası olmayan bir uygulama şekli. Bazı hastalarımız fizik tedavi, hatta bugün bir hasta fizik tedavi uygulanırken vücuttan su kaybı oluyor. Biz de oruçluyken su içemediğimiz için bu su kaybı bize bir zarar verir mi?
Çok doğru.
Fizik tedaviyi Ramazan sonrasına ertelesek mi diye bir soru gelmişti.
Evet.
Böyle bir sıkıntımız yok. Fizik tedavide zannedildiği gibi vücuttan ciddi miktarda bir su kaybı söz konusu değildir. Fizik tedavi esnasında bazı sıcak uygulamalarımız olmakla birlikte vücuttan su kaybı olacak, vücudu daha da halsizleştirecek, oruçlunun daha kötü bir duruma düşeceği bir durum söz konusu değildir.
Peki.
Dolayısıyla hastalarımızın Ramazan'da fizik tedaviden kaçmalarını gerektirecek bir durum söz konusu değildir.
Herhangi bir durum yoktur. Peki hocam, bel ağrılarımızın sebepleri nelerdir? Yani zaman zaman hepimiz yaşıyoruz zaten bu sıkıntıları. Bel ağrısı sebepleri nelerdir? Bize biraz açabilir misiniz?
Bel ağrısı bir omurgada kaynaklanan sebepler ve omurga dışı sebepler diye ikiye ayırabiliriz.
Evet.
Omurga dışı sebepler karından kaynaklanan özellikle kadın hastalıklarının yansıması, mide ülserinin özellikle ilerlemiş durumlarda aortta herhangi bir problem olması bel ağrısı şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Daha da kötü durumlar kanser ağrıları, yansıyan ağrı şeklinde bel ağrısı olarak karşımıza çıkabilmekte. Ama bizim daha çok ilgilendiğimiz ve daha sık gördüğümüz bel ağrısı omurga kaynaklı ağrılarımız. Omurga kaynaklı ağrılarımız da omurganın kendisinden, etrafındaki kaslardan, omurları birbirine birleştiren ligament dediğimiz bağlardan kaynaklanan ağrılardır.
Evet.
Bunları özellikle mekanik ağrı dediğimiz en çok rastladığımız herhangi bir anatomik bir bozukluk olmadan meydana gelen ağrılar en büyük oranı oluşturmaktadır.
Hı hı.
Onun dışında omurları birbirine birleştiren, aradaki eklemi oluşturan disk dediğimiz yapının fıtıklaşması şeklinde lomber disk hernisi veya halk arasındaki deyimiyle bel fıtığı en büyük sebeplerden yine bir tanesidir.
Evet.
Diğer bir sebep bahsettiğimiz omurların kireçlenmesi. Yaşla birlikte omurlarda oluşan yeni kemik oluşumları, kireçlenmeler yine bel ağrısının en büyük sebeplerinden. O kireçlenmenin daha da artarak kanal darlığı dediğimiz dar kanala sebep olması, bunlar bel ağrısının en sık gördüğümüz sebeplerindendir.
Peki kişilerde ne sıklıkta görülüyor hocam? Size gelen vakaları da göz önünde bulundurarak bize bilgi verebilir misiniz?
Bel ağrısı toplumda baş ağrısından sonra en sık görülen rahatsızlık.
Hı hı.
Bütün insanlarda özellikle hayatın herhangi bir döneminde %80 bel ağrısı mutlaka meydana gelmiştir. İş gücü kaybında 1 numara, sıklıkta ise baş ağrısından sonra 2 numaralı hastalık sebebidir.
Hı hı. Peki şöyle sormam doğru mu çok bilemiyorum ama risk grupları, kişiler hangi risk grupları vardır?
Tabii. Birinci risk grubu meslek.
Evet.
Kişinin yapmış olduğu iş, uzun süre ayakta durmasını gerektiren işler, sporcular, uzun süre oturarak bilgisayar başında çalışan kişiler, uzun boylu kişiler, mesela erkeklerde 1.90, bayanlarda 1.70'in üzerinde olanlar yine risk grubunda.
Evet.
Kilo fazlası olanlar, yani şişmanlarda maalesef daha fazla görülüyor.
Evet.
Erkek kadın arasında bazı değişiklikler olabiliyor ama özellikle 50 yaşına kadar erkeklerde daha fazla, 50-60 yaşları arasında hemen hemen eşit, 60 yaşından sonra ise daha çok kadınlarda görülmektedir. Bu genetik bazı faktörler var risk grubu olarak. Özellikle romatizmal bazı bel hastalıklarında bu daha çok ön plana çıkmaktadır.
Hı hı.
Bazı çalışmalarda bel fıtığı olanların çocuklarında da bel fıtığı görülme ihtimalinin daha fazla olduğu söylenmekle birlikte kesin olarak ispat edilmiş bir şey değil bu.
Peki bel ağrısı yaşayan hastalarımız için bir soru daha yöneltmek istiyorum size. Bize önerebileceğiniz pratik tedavi yöntemleri nelerdir? Sürekli bel ağrısı çeken kişiler için ya da böyle yöntemler var mı hocam?
Tabii. Tabii önce hastalığın sebebini bulmak, neden kaynaklandığını, hangi hastalık olduğunu, bu bel ağrısı yapan sebebin ne olduğunu tespit etmek lazım. Yani teşhisi koymak lazım. Bunun için bazı tabii yollardan geçmemiz lazım. Önce hastalığıyla ilgili şikayetlerini dinlemek lazım. Hastalığı ne zamandan beri var, ne kadar sürüyor, gelip geçiyor mu, tekrar ediyor mu, gündüz mü daha fazla, gece mi daha fazla, istirahatle azalıyor mu veya artıyor mu, aktiviteyle artıyor mu veya azalıyor mu?
Evet.
Bütün bunlar bize hastalığın tanısını koydurmakta çok büyük ipuçları veriyor. Ondan sonra hastanın muayenesiyle biz hastalığın adını koyduktan sonra ondan sonra tedaviye geçiyoruz. Tedavisinde ilk yapacağımız şey ilaç tedavisi doğal olarak. İlaç tedavisi bazı ağrı kesiciler, analjezik dediğimiz, antienflamatuar dediğimiz ilaçlar, kas gevşeticiler kullanıyoruz. Bunlarla birlikte yatak istirahati, uzun süre olmamakla birlikte 3-5 gün arasında bir yatak istirahati öneriyoruz. Özellikle akut ağrılarda veya kronik ağrıların akut alevlenmelerinde yatak istirahati öneriyoruz. Bundan sonra fizik tedavi. Fizik tedaviyle birlikte kendisinin evde de uygulayabileceği, bizim de bir gözetimimize de yapabileceği egzersiz tedavileri uygulanmakta. Bu tedaviden tabii hastalığın dediğim gibi teşhisi konduktan sonra cerrahi bir şey gerekiyorsa, ameliyat gerekiyorsa ona göre tedavi yapılabiliyor. Ama bel ağrısından, özellikle bel fıtığı en fazla yaygın olan mekanik bel ağrısından sonra en çok gördüğümüz bel fıtığı dediğimiz hastalıkta ameliyat oranı çok düşük bir oran.
100 hastadan normal uluslararası standartlarda 1 ila 3'ünde ameliyat gerekiyor. Bizim Türkiye'de maalesef bu biraz daha yüksek uygulanıyor, cerrahi dediğimiz tedaviler. Bunları da tabii uzman doktorun verdiği tedavileri gözeterek ondan sonraki aşamalara geçmesi gerekirse de cerrahi tedavi yapılabilir.
Sürekli kontrol altında olarak.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz hocam vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Hoşça kalın.